Merhabalar sevgili izleyenlerim, evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lavaş ile hazırlayabileceğiniz çok pratik, çok lezzetli bir börek tarifi paylaşacağım. İster pizza, ister börek deyin ama bu lezzetli tarifi mutlaka deneyin. Hemen çayınız hazır olmadan tarifimiz hazır olacak. Şimdi lavaşlarımızın üzerine sürmek için ilk önce sosumuzu hazırlıyoruz. Bir yemek kaşığı domates salçamı bir miktar su ile açacağım. Şimdi burada ketçap kıvamında bir sos istiyorum. Suyum henüz yeterli değil. Birazcık daha karıştırıp kıvamına bakıp yavaş yavaş su ilavesi yapacağım. Birazcık daha su ilave ediyorum. Yaklaşık çeyrek su bardağı su kullandım. Şimdi şöyle sosumu iyice karıştırıyorum. Ve yavaş yavaş lavaşlarımın üzerine süreceğim sosum hazır. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı kekik ilave ederek birazcık daha karıştırıyorum. Artık sosumuz tamamen hazır. Bir yarım lavaşımı tezgahıma seriyorum. Üzerine hazırladığımız sosumuzu sürüyoruz. Tarifimizde iki bütün veya dört adet yarım lavaş kullanacağız. Şöyle sosumu lavaşımın her yerine gelecek şekilde sürdüm. Üzerine kaşar rendem var. Kaşar rendemi serpiyorum. Birazcık daha kaşar rendesi ilave ediyorum. Şimdi sucuklarımı küçük küçük küpler halinde doğradım. Küçük küçük doğranmış sucuklar ilave ediyorum. Ve lavaşımı köşelerinden şöyle katlıyorum. Hazırladığım lavaşımın arka yüzünü çevirerek önceden yağladığım fırın tepsime yerleştiriyorum. Şimdi bir tane daha hazırlayalım. Sosumu lavaşıma sürdüm. Evet, üzerine kaşar rendesi serptim. Yine minik doğranmış küp sucuklar, istediğiniz iç malzemeyle hazırlayabilirsiniz. Tekrar lavaşımı katlıyorum ve arkasını çevirerek tekrar tepsime diğer lavaşımın yanına koyuyorum. Evet, ikisi hazır. Şimdi üçüncü lavaşımı da hazırlıyorum. Katladım, ters çevirdim ve tepsime üçüncü lavaşımı da koydum. Ve şimdi sonuncu lavaşımızı yapıyoruz. Katladık. Köşelerden ters çevirdik ve tepsimize koyduk lavaşımızı. Lavaşlarımız artık hazır tepsimizde.
Şimdi lavaşlarımın üzerine bir adet yumurta sarısı süreceğim. Yumurta fırçam ile yumurta sarımı şöyle karıştırıyorum. Lavaşlarımın her yerine gelecek şekilde yumurta sarısı sürüyorum. Tüm lavaşlarıma bu işlemi uyguluyorum. Evet, artık yumurta sarılarımızı da sürdük. Ben tarifime devam ederken siz de kanalıma abone olup beğen butonuna basar ve bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Şimdi rendelenmiş kaşarım var. Lavaşlarımın üzerine kaşar peyniri serpiyorum. Her yerine gelecek şekilde serpmeniz önemli. Özellikle kıyı kesimlerine, uçlara da gelsin. Evet, tüm lavaşlarımızın üzerini kaşar peyniri rendesiyle kaplıyoruz. Bol kaşarlı çok güzel oluyor. Birazcık daha kaşar ilave ediyorum. Artık lavaşlarımız fırına girmeye hazır. yüz seksen derecede üzerindeki kaşarlar eriyene kadar pişiriyoruz. Böreğimiz şipşak hazır. Şöyle bir dilim alıyorum. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun, şifa olsun. Bir sonraki lezzetli tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bir lavaşımı da sizin için şöyle parçalamadan geçemedim. Görüşmek üzere.